Herkese günaydın. Deniz manzaralı balkonumdan günaydın. Ve burası İzmir Fahrettin Altay Meydanı ve dışarıda acayip bir trafik ve gürültü var. Bu gürültü için sizden özür diliyorum. Ve evet, balkon şu an sıcak. Birazcık gölgeye kaçayım. Gölgede deniz manzarası görünmüyor ama minicik size de bunu göstermek için sıcağa geçtim. Evet, Access Consciousness hakkında ne biliyorsunuz bilmiyorum ama bugün ben size Access Consciousness'ın mantrasından bahsetmek istiyorum. O muhteşem mantrasından, hayat değiştiren mantrasından bahsetmek istiyorum. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bu bir olumlama değil arkadaşlar. Bilinenin aksine bu hayatınızda başınıza her şey gelebilir. Başınıza gelen her şeyi kolaylık, neşe ve ihtişamla alıp kabul etmekle ilgilidir. İzin vermekle ilgilidir. Ve izin verdiğinizde o okey, bu oldu. Evet, bununla ilgili hiçbir yargım yok, bakış açım yok. Bu iyi değil, kötü değil, doğru değil, yanlış değil. Peki şimdi ben neyi seçiyorum diyeceğiniz alana getirmek amaç ve sizi güçlendirmek amaç. Bundan daha iyi nasıl olur? Evet, bir de burada hemen soru sordum. Bu da Access'in sorularından ve binlerce sorularından bir tanesi. Access'in binlerce aracı var. Sorular ve mantra sadece iki aracı değil. Gelecekte merak ederseniz bunları da araştırabilirsiniz. Evet, benim YouTube kanalım da var. Oraya da davet edebilirim sizi Huriye Evrim Akdağ. Belki orada Access'le ilgili daha çok bilgi de edinebilirsiniz. Şimdi mantramıza geri dönelim. Evet, bu mantrayı her sabah 10 kez ve her akşam 10 kez söylüyoruz pardon. Hadi bugün şimdi söyleyelim. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Söyleyin her akşam ve her sabah. Bakalım bu neler yaratacak. Soruları da sorun ve bırakın evrene. Enerji dilinde evren, İslam dilinde Allah. Bırakın cevapları evren ya da Allah. Ne derseniz aynı şeyi çağrıştırıyor. Aynı varlık çağrıştırıyor demeyelim. Aynı varlık Allah ya da evren. O yüzden sorun ve bırakın. O size cevaplasın soruları da. Ve daha fazlasını istiyorsanız hem kanalıma hem de YouTube kanalıma hem de Huriye Evrim Akdağ profilime Instagram'da katılabilirsiniz, beğenebilirsiniz, takip edebilirsiniz belki. Görüşmek üzere.